ULAŞ kalibrasyon konusunda uyardı. TSE Soyustet Metroloji ve Kalibrasyon Merkezi Genel Müdürü Süleyman Selim ULAŞ, kalibrasyonun ciddi ve hassas bir iş olduğunu belirterek bu işi rant için yapanlar işin hassasiyetinin farkında değildir dedi.
Genel Müdür Süleyman Selim ULAŞ yaptığı açıklamasında kalibrasyon işleminin hassasiyet isteyen ve en küçük ihmalleri dahi affetmeyen ciddi bir işlemler dizisi olduğunu söyledi.
Sınavlar sonucunda alıyoruz. Sonrasında da ciddi bir eğitim verilerek 3 aylık deneme sürecinden geçiriyoruz. Kalibrasyon sürecinde aynı hassasiyeti göstererek uluslararası standartlarına uyuyoruz. Bu hassasiyet cihazın kurumumuza gelişinden cihazın kalibrasyon yapılarak cihaz sahibine ulaşana kadarki süreçte devam etmektedir. Kalibrasyondan geçmeyen cihaz için tamir bakım işlem süresi başlatılır. Mobil ekiplerce kalibrasyonu yapılan cihazların ölçüm değerleri merkezimize getirilerek uzmanlarımızca incelenerek sonucuna göre sertifika düzenlenmektedir.
Kurum içerisinde hassasiyetin doruk noktasında olduğunu ifade eden TSE Soziştis Metroloji ve Kalibrasyon Merkezi Genel Müdürü Süleyman Selim ULAŞ bu işin bir rant işi olmadığını ileri sürdü.
Tamamen olaya rant gözü ile bakan birçok kalibrasyon laboratuvarlarının olması bizi üzmektedir. Bunların verdiği sertifikalar noktasında ciddi aksaklıklar oluşması da şüphelerimizin haklılığının göstergesidir. Bu aksaklığı gidermek adına kurumumuz büyük bir özveri ve fedakarlıkla örneğini göstererek tamamen kendi öz sermayemiz ile il il dolaşarak tüm Türkiye'ye doğru kalibrasyon nasıl yapılacağını, yeterli bir kalibrasyon laboratuvarında bulunması gereken özelliklerin yetersiz bir kalibrasyon laboratuvarlarının nasıl anlaşılacağı, bu laboratuvarlardan alınan sertifikaların bir kağıt parçasından ileri gitmeyeceğini ve durumun inanılmaz sonuçlarını anlatıyoruz. Şu ana kadar bu kapsamda 46 ilde 3000'den fazla insana ulaşmış bulunuyoruz.